Bu mübarek ayın ve şu günlerimizin kıymetini bilelim. Bugünlerde yapacağımız ibadetlerin ve iyiliklerin sevabı kıyaslanamayacak kadar çoktur. Bugünlerde daha fazla garipleri, kimsesizleri, yoksulları gözetelim. Hastaları, çaresizleri arayalım, soralım, onları ziyaret edelim. Malumunuz bu konuyla ilgili birçok ayet ve hadis bulunmakta. Şu günlerde özellikle bir şeyi asla ihmal etmeyelim. Tövbe. Evet, hakkıyla tövbe etmeyi ihmal etmeyelim. Öyle bir tövbe edelim ki gözyaşlarımızdan yeryüzü ıslansın. Hatta öyle bir tövbe edelim ki içimizdeki günah dağları bir bir erisin. Rabbimizin rahmetinin, merhametinin taştığı günlerdeyiz. Bu günlerin kıymetini bilelim ve Allah'ın rızasına uygun şekilde bunu idrak etmeye gayret edelim.